Evet hocam.
Herkese selamlar, saygılar. Gerçek yerli çoban köpekleri gezilerimize hız, hız kesmeden devam ediyoruz. Ee, Karabey'in oğulları oğlunu gördük, Çapar'ı. Şakir abim vardı, bizim çok eski dostumuz. Onu ziyarete geldik. Şakir abi Havza'ya gitmiş. Gel buraya. Bizim kardeşleri Şakir abinin oğlu. Sağ olsun hemen herhalde hemen yolda karşıladı. Biz zaten yol uzak, bir dere atladık buraya gelebilmek için. Burak, Burak da maşallah kondisyonu on numara, hiç tıklamıyoruz şu anda.
Tabii hayatta.
Ee, burada uzun zaman önce geleceğim, e, çekim yapmam gereken köpekler var. Niye? Bizim köpeklerle kan bağı olan köpekler. Bunlar Karhan'ın babadan bir kardeşleri. Ama bunlar Karhan'dan genç. E, ama anneleri benim e, Şakir abi de çok eski hayal meyal hatırladığım bir dişi vardı. Ondan dişi tarafı bizden değil, baba tarafı bizden olan bir köpek.
Evet.
İkisi de onu da kaldır işte. Adı öyle.
Gel oğlum.
Adı ne onun?
Bunlar çocuk birini Poyraz, birini Polat var.
Gel.
Gel oğlum.
Gel.
Tamam, hayır, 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 hayır.
Hayır.
Hayır, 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 hayır.
Sus, sus.
Bunlara vurmuşlar.
Bunlara vuruyorlar evet. Bunlar şimdi köpekten falan korkmayın.
Bunlara vurmuşlar. Ya bunlara vurmuşlar.
Gidiyorlar çobanların yanına.
Adam şey yapmış bunları.
Bunlar şey yapıyor.
Ta, he?
Biz göremediğimiz zaman.
Gel bakayım, gel.
Şiddet uygulamışlar. Yani bir öbür kişiye de.
Tabii gel.
Yok daha şey yapmaz ya, şey yapmaz.
O sıkıntı yapacak o.
Gel.
Nasıl gel, gel.
Gel. Gel hocam korkma, öyle şey yapmazsan korkma. Gel.
Şimdi
Gel oğlum gel.
e, bunların anneleri Şakir abi de bir dişiydi. Ama dişiyle ilgili tam hayal meyal hatırlıyorum.
Gel.
Çok detayı yani çünkü çok uzun yıllar önceki e, o videolar vardı bizim Kangal Samsun eski Facebook sayfası vardı.
He.
Onu patlattılar. O sayfada yüzlerce işte bu köpeklerin anası, işte sizin o eski köpeklerin hepsinin videosu vardı.
Evet.
Kanalı ele geçirdiler. Biz de kapattırmak zorunda kaldık.
Onları da şurada çektik hocam.
He, değil mi?
Evet, yolun kenarında çektim.
O, o videolar var ha, o çok eski mevzular.
Evet. Hatırlayayım ben. Evet.
Şimdi bunlar e, biz gene Kavak'la Havza arasında ileride Belalan, Şıhlan, Kumalan, değil mi Fatih?
Evet hocam.
Fatih'in köyüne doğru güzergahtayız.
Bizim o tarafa doğru gidiyoruz.
E, bunlar yıllardan beri Şakir abiyle devam diyalog kuruyoruz. Kendine köpek aratmadı. Ama artık yavaş yavaş yaşları geldi. Bu altı diyor ama ben yedi sekize doğru geliyor bunların yaşları. Çok yoğun çalışmış, gerçek davarda iş yapan gerçek köpekler.
Evet.
Yani öyle milletin anlattığı gibi sansasyonel köpekler değil. Gerçek köpekler Polat ve neydi?
Poyraz.
Polat ve Poyraz. Gel. Bu, bu hangisi?
Poyraz gel.
Poyraz. Gel bak, gel. Gel. Poyraz gel.
Bunlar biraz cesaretli sağa sola gidiyorlar.
Evet.
Milletin davarın yanına.
Kurt olayı nasıl?
Vallahi kurdu hiç görmüşlüğümüz yok.
Değil mi?
İşte ona ona değineyim.
Hiç.
İşte.
Hemen ona değineyim.
Evet hocam.
Mehmet'e de uğradık.
Bu burada kurt popülasyonu çok.
Çok. Bu çevremizde çok.
Ama ama şunu söyleyeyim.
Burada niye yok?
Kurt görüyorsan, kurt görüyorsan çevrende davara ver, davar vermesen bile kurda kurt görüyorsan köpeklerinde kurtçuluk oranı düşüktür.
<laughs>
Evet.
Ama köpeklerinde kurtçuluk varsa kurdu göremezsin. Çoğu yere gidiyoruz. Kavağın bir yaylasından yükseklere çıktım. Her gün civarda üç beş tane koyun telef ediyorlar. Ama adamı adam diyor ki ben diyor üç seneden beri ne kurt gördüm ne hissettim diyor. Kendine gerçekten tehlike yapacak kurtçu köpeklerin alan kurt kendini gözler göstermez kolay kolay. Ha görmüştür köpekler, mücadele etmiştir, bir kez bir daha gelmez. Çünkü e, kurt çok zeki hayvan, yara alırsa yaşayamayacağını bilir.
Akıllı hocam adam.
Tamam? Bu köpekler de kurda ağır yara verecek köpekler.
Tabii.
Bu köpekler şimdi sabah davar saldı mı bir önce böyle davarına yatıp kalmıyorlar. Önce bir çevreyi bayağı bir genişten geziyorlar.
Değil mi?
Bir de fizik olarak da öyle mesela e, şey küçük köpek değiller.
Yok.
Fizik olarak da küçük köpek değiller. E, ne mutlu sizin gibi kardeşlerimiz var. Değer veren, iyi köpeğe iyi değer veren, az da olsa
Orası.
Biraz.
Gel.
belli bir e, sürü sahibi arkadaşlar var. Ne mutlu. Keçi de var tek tük.
Var.
Şu çok güzelmiş siyah beyaz. Fatih şuna baksana.
O erkek.
Farklı bir ırk değil mi abi?
Farklı.
Öyle mi?
O normal bizim yerli ırkımız işte. Kara keçi, kara keçi, kıl keçisi.
Eski. Eski eski ırklar işte.
Heh.
Bak bunlar da kayboluyor.
Bizim bunlar şey Halep kırması.
Bunlar da kayboluyor.
Aynen.
Onlar onu getirdim bunlara katmaya.
Bak bunlar bunun hep bunlardandı. on beş yirmi sene önce.
Aynen.
Şimdi ne oldu?
Çeşit karıştı.
Halep geldi bilmem şu geldi Belçika Arap bilmem mavi muvi. Bunlar bunlar çok azaldı. Arasan takviye bulamıyorsun. Belli başlı yerlerde kaldı.
Gerçek şey bu yani. Gerçek yerli ırkımız bu.
Şöyle bir seyirtirebiliyor musun?
Neyi?
Şöyle bir
Köpekleri şöyle bir kaldır.
aha.
Heh. Ay maşallah. Maşallah. Aa. Aa. Hocam büyük değil, bayağı iyi.
Epey büyük. Büyük ve atlet dinamik köpek.
Köpeklerin boyutu iyi Mehmet abi.
Boyutları çok güzel.
Şunlara bak.
Burada. Burada burada burada. İskelet yapıları güzel.
Çok hiç bozukluk yok hocam.
Olur.
Sıfır.
Bunlar işte hocam.
Sıfır bu.
Bu şeye rağmen maşallah.
Salda.
Senin sebepsiz değil mi hocam?
Bunlar yani bu cüsselerine göre kuş kuş. Yere yetişeceklerse hemen.
Maşallah işte bu olacak. İş gücü iyi olacak ki bir köpeğe çalışabilecek ki çoban köpeği diyebilsin, diyebilelim. Ama çalışamayacak vasat köpekler de maalesef çoban köpeği.
Bak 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 bak.
Yani insanların temiz duygularıyla uğraşa uğraşa Bilgi kirliliğiyle batırdılar çıktılar. Her köpek çoban köpeği.
Evet.
Anladın mı? Sürüde çalışmayan, lop lop yatan köpek de çoban köpeği. Senin köpek gece gündüz kurt gelmesin diye canlı dişine kadar köpek de nasıl haksızlık olmuyor mu?
Tamam.
Nasıl ayırt edeceğiz?
Öyle hocam, biz bu köpeklere sabah dokuzda bırakıyoruz davarı, beşe kadar yanına gelmediğimiz zaman oluyor. Bunlar bekliyor işte.
İşte ne diyoruz zaten, üst seviye iş yapan çoban köpeklerinin genel ortalaması, ortalaması e, kangal formunda, kangal genetiğinde kangal olarak adlandırılan köpekler. Yani ama bunlar maalesef e, şey yapılmıyor hiç. Gidiliyor, çoban diyor ki sadece görüntü olarak köpek besliyor. Ben diyor aslan besliyorum, kaplan besliyorum.
Evet.
Ben ama köpeğin icraatı yok. Ama
Önemli olan icra.
İcraat.
köpeğe şey e, gurur yapıyor, köpeğinin eksiklerini söylemiyor. Öyle de arkadaşlar var.
Var bize şu benim köpeğim şöyle böyle diyen, kurt geçiyi koyunu yesin de kurt gittikten sonra kalanını ben yiyeyim diye gözleyen köpekler var yani.
Tamam.
Tabii tabii tabii.
<laughs>
Bu köpeklerin iki misli ama onu bekleyen köpekler var.
Bunlar bunlar da.
Gel oğlum.
Evet.
Gel. Gel. Gel oğlum. Gel.
Gel. Gel.
Gel oğlum. Gel. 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 Gel oğlum. Gel oğlum. Gel.
Bak burada da kopay var bizim kupaylardan.
Abi gelmez git. Hadi.
Aferin oğlum.
Bak bir tane var, görüyor musun?
Aferin oğlum. Gel. Gel.
Burada da kopay var.
Gel oğlum. Gel.
Bak hafif dudaklar var köpekte, görüyor musun? Bir köpeğin şöyle yani dudak olayından göze sırıtmayan dudak olayından ayırt etmek de çok yanlış.
Gel oğlum. Ha ne var ne?
Şimdi verecek sana.
Göze sırıtmıyorsa esneklik göstereceksin abi.
Gel oğlum.
Bombede ola, bombe olabiliyorsa esneklik göstereceksin.
Ya bu biraz da şeyden kaynaklanıyor abi.
İş gücü iyiyse.
Ağızları kalın ya.
Çok ağzı kalın.
O yüzden dudak ona uygun, dudak ona uygun yani.
Şunu çeksene Fatih.
Baksana ya hocam.
Hiç şey yapma. Şey yapmaz gel. Daha bizim yanımızda.
Gel oğlum gel. Aferin oğlum. Maşallah.
Gel oğlum. Vallahi bizi ağırladığın için çok teşekkürler. Arkadaşlar
Hocam şu tarafa geçerseniz daha güzel çıkarsın.
ee, arkadaşlar her zaman söylüyorum, şovdan uzak
Gel kardeşim gel.
Sen de gel. Yok abi.
gerçekleri paylaşmaya devam edeceğiz. Bütün emekçi kardeşlerimize kendini geliştirmiş, yerli ırkın ne olduğunu idrak etmeye çalışan ve bilen arkadaşlarımıza, emekçilere selamlarımızı, saygılarımızı gönderiyoruz. Verdiğiniz destekten dolayı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Kamerayı çeken Fatih, Fatih'e de ayrı teşekkür ettik.
Ne demek hocam?
Murat kardeşim burada. Canım yeğenim burada. Sen, sen de gel, sen de gel, sen. Gel buraya.
Geç geç.
Gel gel.
Gel seni de gösterelim. Senin adın neydi?
Gerçek siz ne?
Gel abi.
Eray.
Eray da burada aslan gibi bak.
Ha.
Emekçisin kardeş, görün sen de.
Gitmiş, gitmiş yemeğini yemiş hemen abisine. Birader değil mi?
Evet birader.
Ha.
Hemen yemeğini yemiş. Şimdi abisi gidecek yemeğe. Ta köye kadar yemeği yiyecek. Böyle bölüşüyorsunuz değil mi?
Evet.
Ne güzel. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun.